Catherine Zeta-Jones, 25 Eylül 1969 Galler doğumlu oyuncudur. Swansea'da doğdu ve büyüdü. Küçük yaşlardan beri tiyatroya ilgi duydu. Gençlik zamanlarında West End prodüksiyonu olan Annie ve Bugsy Malone müzikallerinde rol aldı. Londra'da Art Schools'ta eğitim gördü ve yetişkinlik evresinde başrol olarak oynadığı 42nd Street müzikalinde oynadı. Ekrandaki sahne alışı ise bir Fransız-İtalyan filmi Binbir Gece oldu ve İngiliz televizyon dizisi The Darling Buds of May'de oynadı. İngiliz filmlerinde kendisine sürekli aynı rolün verilmesinden sıkıldı ve Los Angeles'a taşındı. The Mask of Zorro ve Entrapment filmleriyle Hollywood'da yer aldı. Traffic filminde intikamcı hamile bir kadını ve Chicago'da katil bir şarkıcıyı canlandırdı. Zeta-Jones'un Akademi Ödülü ve BAFTA kazandığı ödüller arasındadır. Dayanılmaz Zulüm, Ocean's 12, The Terminal gibi filmlerde başrol oynadı. A Little Night Music filmiyle Tony Award'ı kazandı. 2010'da aralıklı olarak çalıştığı psikolojik gerilim türünde Side Effects ve aksiyon olarak Red 2 filmleri bulunmaktadır. 2010'da Akademi Ödülü, BAFTA ve Tony Award'dan sonra film endüstrisi ve insani olarak çabalarından ötürü İngiliz Kraliyet Onur Nişanı'na layık görüldü. Çeşitli yardım kuruluşlarını desteklemekte öne çıkan bir ünlüdür. Depresyonla ve bipolar disorder ile mücadelesi medya tarafından detaylıca belgelendirilmiştir. Oyuncu Michael Douglas'la evlidir. Bu evlilikten bir erkek ve bir kız çocuğa sahiptir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.